Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bizim Kaleköy'ümüzün, Afacanların Kaleköy'ünün ilk videosunu çekeceğiz. Simgesini de ayarlayacağız. Simgesi nasıl olursa artık. Yorumlardan köy... Selam arkadaş. Selam arkadaşlar. Bugün Afacan 8'linin köyü olan, Minecraft köyü olan Kaleköy'de ilk videomuzu çekeceğiz. Kaleköy'ün simgesini sıfırladım. Videoda Kaleköy'de simge yapmamızı istediğiniz bir yer varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Afacan 2 de yanımızda.
Merhaba.
Şimdi Afacan 5'i arayacağız. Bir bakalım o bizle video çekebilecek miymiş. Arıyoruz. Aradık.
Alo.
Fatma Nur abla, benim dersim başladı. Dersten sonra belki görüşebiliriz.
Demek ki gelemeyecekmiş.
Tamam.
Şimdi Afacan 2 de yanımızdan gidecek, bir işi çıktı. Biz Kaleköy'de Afacan 3 ile beraber videomuza başlayalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Afacan 3 yanımızda sadece de. Afacan 3, selam vermek ister misin İzleyicilerimiz?
Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi videomuz başladı. Başlayalı oldu hatta. Şimdi simgemiz büyük bir ihtimal yastık oldu. Yastıkta uyanmışız. Video çekmeden önce biz şehrimizi ayarladık böyle. Hatta birazcık oynadık buraları. Bahçe falan yaptık.
Bir sürü oynadık, bir sürü.
Evet. Benim kalem burası. Bayrağım. Burası da Afacan 2'nin kalesi. Afacan 3'ün kalesi yok. Onlar belki sonra kale yapabilir. Ben belediye başkanıyım burada.
Evet.
Afacan 2 de başkan yardımcısı. Buraya sonradan yeni bir şey eklemişti. Ben de buraya böyle güzel bir merdiven ekledim. Şimdi kalemi size gezdirmek istiyorum. O üst katta okçu yeri ve şey var. Anlarsınız işte, yatak oda. Burada demir paralarım var. Sonra burada sandığım var. Burada sandığım vardı ama kırdım. Burada crafting'im gördüğünüz gibi. Şurada bir şey vardı galiba. Evet, başka yerlerde bir şey yok.
Burada fırın var.
Buradan böyle yukarıyı görmüştünüz zaten. Orayı birazcık daha gezdireyim. Buradan böyle çıkamıyoruz tabii ki de. Bak, birisi de gelemez. Burada böyle kale var. Burada yatağımı koydum. Yatağım yoktu aslında. Daha yeni koydum videoya başlamadan önce. Buradan böyle çıkıp burada da benim kalemin köprüsü var.
Buralar hep benim kaleme bağlı. Yani Afacan 2'nin kalesinden değil. Bir de benim bir tane gözetleme kulem var. Orayı göstereyim.
Camiyi gösterelim bir de, değil mi?
Camimiz sürpriz olsun. Daha oyun kasıyor tabii. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Burada benim... Ha, burası değilmiş. Benim gözetleme kulem nerede? Ana burada ağaç çıkmış. Gözetleme kulemin üzerinde ağaç çıkmış ya. Şuraları bir temizleyeyim. Gözetleme kulemizin üzerinde ağaç çıkmış. Afacan 2 yeniden bize döndü. Şuna bak ya. Gözetleme kulemin üzerinde ağaç çıkmış. Nasıl bir şeydir ya. Camimiz var orada. Camiyi ben yaptım. Afacan 2 de azıcık yardım etti. Şu kubbeyi yapmamız uzun sürdü. İlk minareyi yaptık şurada. Gördüğünüz gibi minarenin altına bir tane imam odası yaptık. Şuraya at falan bağlayabiliyoruz. Atlarımız var hepimizin. Şununki ilk yaptığımda dandik oldu ama şu daha iyi. Ne kadar dandik ya, şuna bir bak. Neyse. Oyun da kasıyor hala. Şurada Mahmut Sami'nin, Afacan 3'ün bahçesi.
Bahçe var.
Şurada dükkanı, içine koyunlar koydu. Şurada Afacan 3'ün evi. Fatma Nur oraya Afacan 2, Afacan 3'e sattı şu evi. İlk şurası Afacan 2'nin. Şu Afacan 2'nin dükkanı. Şu şehir. Tabi oraya gittiğimizde göstereyim. Arkasında duvar var, aslında gözükmüyor. Şurası Afacan 4'ün evi. Ama şurası evi, kalesi. <laughs> Çok çok lüks bir yer yani. Burada benim bir tane ev yaptığım bir tane ev var taştan. Şurası Afacan 2'nin.
2.
Şurası şehir kuyusu. Şu evi Afacan 2 yaptı. Şurası benim bahçem. Afacan 3.
Şehir değil, köyü.
Kuyuyu Afacan 2 yapmıştı. İlk belediye başkanı oydu. Sonra ben oldum. Sonra yine o oldu. Şimdi yine benim. Nasıl belediye başkanı olduğumu sormayın. Yorumlarda çok merak ettiğinizi söylerseniz belki söylerim. Şurada camiyi yapmak için eşyaları koyuyordum. Cami bittiği için onları alacağım. Şurası benim kalemin parçası demiştim. Kalemin parçası demiştim. Şuradan gidelim.
Hayır.
Buradan daha iyi gözükür. Bu arada barışçıl modda olduğumuz için canımız geri doluyor.
Yani istersek başta da yapmayabiliriz.
Şurayı Fatma Nur yaptı. Oraya lamasını koydu. Burası da onun küçük bir bahçesi. Dandik bahçe. Bak burası da onun dev bahçesi. <laughs>
<laughs>
Şu an altımda Afacan 3'ün kalesinin bir parçası var. Atlayayım mı?
Hocam 2 diyecek.
Afacan 2 pardon. Canımız bayağı bir azaldı. Ben şuraya Afacan 2 yapmıştı. Evet, burada rengarenk koyunları var. Biz boyadık onları. Afacan 2'nin koyunları. Şehir böyle. Şimdi bir camiye gidelim. Bir namaz kılalım. Şurası da şehir mahzenleri mi diyeyim? Şehir tüneli var. Lapisler, lupisler var burada. Buradan ben eski belediye başkanlığından burada kazmıştım. Kazı alanı burası.
Yani maden kazıyabiliriz.
taş toplayıp cami yapmak için buradan hayır. Devletten izin alacaksınız. Ben buradan tabi burada hiç elmas bulamıyoruz arkadaşlar. Madenler sıfırlanmış maalesef. Lapis lupisleri arttırmış şehri kuran kişi, yani Afacan 2. Ama diğerleri sıfırlanmış o yüzden. Kızıl taşlarımız, lapislerimiz, lupislerimiz fazla. Bunlar Afacan 3'ün. Burası da Afacan 3'ün eviydi. Ceza olarak buraya ağaç diktim. Ocağına incir ağacı diktim ceza olarak. Buraya da tavukları koydum. Kendi tavuklarımı. Artık orası benim yani. Çok güzel bir bahçesi var. Karpuza bak şöyle. Ben karpuzu daha yeni toplamıştım orada. Sonra Afacan 3'e vermiştim. Şuraya at filan bağlayabiliyoruz kayışlarla. Cami böyle. Burada giriş yeri. Burada kadınlar namaz kılabilir. Sonra burada böyle şuraya durabiliyoruz. Şuraya da durabiliyoruz. 3 yerli. Şurada da imam oluyor. <laughs> Burası şey. Burada boğaz verebiliyoruz. Ne diyor burada? Jıbırık hıbırık mıbırık diyebiliyoruz. Tabii. Milli Diyanet Başkanı ne derse onu diyor tabii. Burada minberimiz var. Burada sandık var tabii ki de. Sandık boş. Kubbemiz böyle. Bir misafir geldi. Kubbemiz mükemmel oldu. Ben buna bayağı bir uğraştım. Buralara şeyler koydum. Net her şeylerinden. Şu zincir olmadığı için bunları koydum. Yeterince ışıklı.
Bayağı bir uğraştım buraya. Ha, şurayı göstermedim. Uçamadığımız için. Şimdi bir minareyi ve cami odası, imam odasını bir göstereyim. Minaremiz bu. Çok dandik. Toprak ve taştan yaptım. Yani hiçbir şey bulamadığım için. Burası imam odası. Burada imam odasının <laughs> eşyaları var. Camiyi yapmak için kullandığım eşyaları koymuşum buraya. Saat var burada. Saate bakıp ezan okuyor. Şimdi bir ezan okuyalım <laughs> isterseniz. Şöyle yukarıya topraktan çıkıyoruz. Yani ayaklarımıza böcek, karınca falan şey olur, ısırırsa artık ne yapalım. Çok dandik oldu.
Afacan 8'de yanımızda sayılır.
Buradan böyle etrafa bakıyoruz işte. Sonra buradan daha fazla yukarı çıkmak istersek daha fazla çıkıyor.
Afacan 8'de yanımızda.
Buradan düşersek ölürüz. Bak Mahmut Sami. Afacan 3. Buradan minareye atlasam atlarım yani.
Hakikaten.
Minarenin üzerine çıktık. Ama kubbenin üzerine çıktık. Çok saçma bir şey. Kubbenin üzerinde mi ezan okuyacağız? Maalesef kubbenin üzerinde. Maalesef kubbenin üzerinde ezan okumak zorunda kaldık. Ya ne yapalım artık? Kubbenin üzerinde okuyacağız. Burası da yeterince güzel.
İyice yerleşsin kulaklara. Ben de oturayım şöyle biraz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah
Yaradan aslanlarım benim ben. Bu genç.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Selam birincisini yap şimdi hadi. Tamam peki.
Hayya alel-salah.
Allah Allah.
Hayya
Allah Allah. Evet, ağzına sağlık.